Yeni anayasa çalışmalarını sürdürüyorsunuz. Her fırsatta yeni anayasanın muhalefet ve iktidarın ortak sorumlu olduğunu dile getiriyorsunuz. E, muhalefetin sizin bu söylemlerinize yaklaşımı nasıl diye sormuş izleyicimiz.
Şimdi on iki Eylül darbe anayasasıdır. on iki Eylül'de darbeciler, ey millet biz sana bunu layık gördük ve bunu oyla diye getirdi. Yani bir sağdan bir soldan bu ülkenin genç evlatları baharlarında, ömrünün baharında e, hayatlarına kıyıldı. E, gelecekleri ellerinden alındı, çalındı. Böyle bir anayasada e, bir defa ruhuyla birlikte bir darbenin tortusu var. Lafzıyla beraber de Türkiye artık yeni yüzyıla doğru gidiyor. Bu e, anayasa artık eskide kalmıştır. Biz daha ilerici, gençlerimizin beklentileri var, yeni bir Türkiye tahayyülü, daha güçlü bir Türkiye tahayyülü var. E, kadının, e, ailenin, e, toplumun, işçinin, işverenin, e, Türkiye'ye dair sözü olan, Türkiye'de yaşayan herkesin, Diyarbakır'daki, Hakkari'deki amcanın, Edirne'deki, İzmir'deki bir öğrencinin bir gelecek tasavvuru var. Bu toplumsal sözleşmeleri, anayasalar. Gelin bunu yeni yüzyıla, yeni anayasayla girelim diyoruz. Yeri geldiğinde her türlü meselede bu niye böyle olmuyor, bu niye böyle daha demokratik değil? İşte demokratik belgenin en zirvesi anayasadır. Gelin bu anayasayı beraber sivilleştirelim, daha demokratik bir hale getirelim dediğimizde de burada masadan kaçıldığını görüyoruz.
Öyle mi?
Oysa iktidarıyla, muhalefetiyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok net çağrısı var. Gelin önerilerinizi getirin. Bu önerilerle beraber oturup bir anayasayı yaparak milletimize siyasetin, evet artık darbecilerin anayasası değil, biz millet olarak mecliste toplumun her kesiminin temsil edildiği milletvekilleri var. Meclis aritmetiği öyle. Biz bunu yaptık, milletimizin de onayına sunduk. Ee, bu toplumsal sözleşmeyi sağladık deme gibi bir ödevi var. Ve esas itibariyle meclisten ne çıkarsa çıksın yine milletimizin referandumuna sunarak bu anlamda anayasayı da yine yürürlüğe koymak lazım. Yani darbeciler darbe sonrası bir anayasa yapmış bir siyasetçi eğer bundan dolayı bir rahatsızlık duymuyorsa bu bir özgüven eksikliğidir. Siyasetimiz bunu yapabilecek güçtedir.
Meclisten ne sonuç çıkarsa çıksın referanduma gitmeli mi diyorsunuz?
Evet, elbette. Yani bunu milletimizin de onayını ayrıca sunmak lazım. Ee, Türkiye bir darbe anayasasıyla yönetilmeyi, e, hala bunun e, yürürlükte olmasını hak etmiyor. Türkiye sivilleşti, demokratikleşti, e, demokrasiye yönelik tüm saldırıları e, her şekilde e, püskürten bir Türkiye'nin, gençlerimizin e, seksen dört milyonun yeni ve sivil bir anayasaya hakkı vardır. Bunu da yapmanın ödevi siyasetindir. Ben ümit ederim ki tüm muhalefetiyle beraber e, mecliste bu konsensüs oluşur ve Türkiye'nin meselesini çözecek, daha demokratik bir hale getirecek, temel insan hakları ile ilgili güvenceleri anayasal teminat altına alacak bir, evet bu benim anayasam, yani seksen dört milyon herkesin E, bu benim anayasam diyebileceği e, bir anayasaya Türkiye layıktır. Bunu da siyasetin yapma gibi ödevi var.
Sürekli anayasa tartışmalarında ilk üç madde konuşulur oluyor. E, ve oradan da bir çözümsüzlük çıkıyor zaten. E, çünkü herkesin kaygısı o ilk üç maddede ne olacak e, konuşulu, konuşması. E, siz bu anayasanın ilk üç maddesiyle ilgili tartışmaları nasıl buluyorsunuz? Bir, sizin görüşünüz ne? İki.
Şimdi burada e, anayasayla ilgili e, yapılması gereken çok önemli lafzıyla, ruhuyla değişiklikler var. Anayasanın ilk üç maddesiyle ilgili Cumhuriyet e, ve e, Cumhuriyet'in nitelikleri, e, bunlar bizim ortak değerlerimiz. Ve biz yeni yüzyıla bu değerlerle beraber yürüyeceğiz. Dolayısıyla e, bu konuda e, hiçbir e, bizim e, sorunumuz yok. Bunları koruyarak insan haklarına e, dayalı, daha güçlendirerek elbette tabii ki e, bunlar bizim ortak değerlerimiz.
Laiklik de bu değerlerden biri değil mi?
E, Türkiye'nin e, ortak gelecek tasavvurundaki önemli nitelikler, Cumhuriyetimizin nitelikleri ve değerlerimiz. Bunları hep beraber koruyacağız. Ama mevcut anayasa devleti alıp e, insana, vatandaşa ödevler yükleyen. Biz diyoruz ki yeni anayasa insan merkezli olsun ve benim haklarım vardır doğuşta kazandığım. Ben Hakkari'nin bir köyünde de doğsam benim doğuştan getirdiğim haklarım var. Kars'ın köyünde de doğsam, İzmir'in merkezinde de doğsam, Konak'ta benim doğuştan getirdiğim haklarım var ve devlet bu haklara saygı duyarak, geliştirerek, koruyarak bir ödev yükleyen bir anayasayı milletimizin önüne getirmemiz lazım. Dolayısıyla bu anlamda bir anayasayı milletimiz yeni yüzyıla, yeni anayasayla girmeyi ümit ederim, dilerim bir ülkenin vatandaşı olarak gerçekleştirmiş oluruz.